Testi küçük ise deryayı suçlamaya hakkımız olmaz. Öfke ile istek insanı şaşı eder. Canı doğruluktan ayırır. Sen sudan ibaretsin. Fakat kendini testi sanıyorsun. Perhizler gerçekten de ilacın temelidir. Perhiz et de canındaki gücü kuvveti seyret. Yürek yanmadıkça göz yaşarmaz. Nefs bir başka nefsiyle sevindi mi, karanlık artar, yol belirsiz olur. Muhabbet ve merhamet insanlığın, hiddet ve şehvet ise hayvanların sıfatıdır. Ne bahtiyardır o kişi ki yoldaşı haset değildir. Kitaplardan önce kendimizi okumaya çalışalım. Kırmak, kırılanı onaran kişinin harcıdır. Keskin kılıç, yumuşak ipeği kesmez. Kimseden sana kötülük gelmesini istemiyorsan, kötü söz söyleyici, kötülük öğretici ve kötü düşünceli olma. İşle öğüt veren, sözle öğüt verenden iyidir. İnsanlar sevgiye tutkun olmasalardı, tekamüle erişemezlerdi. İnsan dünyayı zapt eder ama ağzını zapt edemez. Gönlün anlasın ki hepsine yer varmış. Sevgisiz insandan dünya korkarmış. Gündüz gibi ışıyıp durmayı istiyorsan, geceye benzeyen nefsini yaka dur. Gece neye gebe ise onu doğurur. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Ecel verileni almadan önce verilmesi gereken her şeyi vermek gerekir. Dünyada her şey bir şeyi çekmiştir. Sıcak sıcağı çekmiştir, soğuk soğuğu. Aslı olmayanlar aslı olmayanları çeker durur. Çarpık ayakkabı çarpık ayağa uyar. Dile, özle. Fakat ölçülü dileyip özle. Çünkü bir saman çöpü bir dağı kaldıramaz. Birlikte olduğum insanlardan yalnızlığı öğrendim. Bütün kainat birbirine sevgiyle bağlanmış, sevgini vermesini öğren. Avcılık hırsı insanı avdan habersiz bir hale getirir. Ancak fikirdir varlığın, gerisi et ve kemiktir bir yığın. Akıl bir başka akılla çift oldu mu, ışık çoğaldı, yol belirdi demektir. Acı mutlaka acılara katılır. Batıl söz nasıl olur da hakka eş olur?
Sayın izleyicimiz, abone olmayı unutmayınız.